Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yabancı sunucuda gördüğünüz gibi Uzas JCF arkadaşlar.
Dominate every enemy in this sector.
Yılların eskitemediği bir silahı oynuyorum arkadaşlar sizlerle.
Now we got the first fatality in blue team.
Gördüğünüz gibi ben bu silahı çok seviyordum eskiden. Bildiğim bu silah sahip olanlar bildiğin pancar motoru gibiydi. İlk killimizi de almış olduk.
Baby Wolf.
Hayırlısıyla. Tabi eskiden çok hükmü vardı ama şu red bombalarını atmayın be kardeşim.
Licensing reimagined.
Bak şimdi ben buraya gideceğim buradan. Bu ibneler buradan çıkacak arkadaşlar. Ben bu silahı çok severdim. Hele hele kurt avında efsane olurdu.
Blue team is now winning.
Da niye kimse gelmiyor buraya? Bayağı da odada kalabalık ama. Buraya biz bayağı bastırdık. Bir dakika. Lan. Çok güzel.
Baby Wolf.
Al silahını. Silahını değil lan. Çantası yok mu bunun? Bu ne ya? Çok güzel.
Blue team is now winning.
Çok güzel. Ay bombası var, bombası var. Ay oğlum burası 56 ha. Hayda.
Music licensing reimagined.
Bir dakika. Şuraya bir tane sağlam bir yapıştırayım bir. Zıpla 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 zıpla.
Blue team is now winning.
Çok güzel. Kaç. Lan be. Lan var ya. Oğlum. Şöyle şuraya bir tane bomba sallayalım. Ben şurada duracağım abi. Geleni vuracağım.
Blue team is now winning.
Gel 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 gel. Ölmedi ya, mermi bitiyor ya. Niye öyle?
On rivalry mode.
Vay be. Bu arada ben bunu kurt parasıyla aldım. 30 gün aldım arkadaşlar. Uzas JCF. Oğlum adam pancar motoru gibi öldürdü la bizi.
Blue team is now winning.
At bombayı. At bunu da. Lan oğlum onu adam Legend'da 6 kill almış ha. Altılı combo yapmış. Biz de hala oynuyoruz zannediyoruz. Bu arada bizim baskınlığımız hala üstte. Bak ya, bak bak. Öl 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 daha öl. Ölse.
Blue team is now winning.
Aha işte eskiden olsaydı bizi öldürecekler ha. Şöyle şuraya da bir tane sallayalım. Sıkıntılı baba. Bu ne oluyor lan? 2 kişi 3 kişi bir anda geberiyor. Öl lan. Öl lan. Oğlum o kadar sıktım lan halbuki. Bunlar pancar motoru ya bildiğin. Bak bak burada.
Red team is now winning.
Bak ölmüyor ölmüyor. Allah'ım ya Rabbim ölmüyor.
Headshot.
Alırlar adamın ölçüsünü böyle.
Baby Wolf.
Ne oluyor? Oğlum bu ne ara gelmiş lan?
Headshot. Sneak attack.
Ama son anda aldık biz o şey
Baby Wolf.
Music licensing reimagined.
dalgayı.
Red team is now winning.
Bak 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 şimdi bak bak buradan çıkacağım. İbne bak burada. Bekle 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 lan bekle. Ya bunu sen niye insan insan açmadın ki ya? Böyle işte iki tane slotumuz olsaydı.
Red team is now winning.
Ya bak onun yüzünden zıplayamadım. Belki onu öldürecektim ben. Son anda.
Headshot.
Son anda.
Baby Wolf.
Ben zaten son ancıyım yani böyle.
Music licensing reimagined.
Red team is now winning.
Oğlum öldürsenize lan. Ben ezelden yandım lan. Nerede? Hop. Burada kimse yok.
Baby Wolf. The king is captured.
Kaç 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 kaç.
Headshot. Sneak attack. Red team is now winning.
Ha, sakin sakin. Ama canı çok azalmıştır diyecektim. Bak aldılar.
Blue team reversed the game score.
Kral tam mı? Şöyle şuraya bir tane bomba sallayalım. Geliyor. Oo. Ama kafadan yedi. Ama işte ölmedi. Yapacak bir şey yok. Gitti nereye asılı kaldı ya.
Blue team is now winning.
Moruk. Yok böyle bir şey ya. Bak şimdi şuraya bir tane salla.
Lan bunda da uzaktan ateş edemiyoruz ki. Değiş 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 değiş.
Blue team is now winning.
Öleceğimiz kesindi zaten ya. Ama şey kafasındaki şeyi mi kırdım, ne yaptım? O yeşil neydi ki öyle?
On rivalry mode.
Çok güzel. Bir de bombayla aldım.
Baby Wolf.
<laughs> Boşa atladık anasını satayım var ya.
Blue team is now winning.
Adam bizi gördü ya. Yapacak bir şey yok. Böyle serverin.
Red team reversed the game score.
Anan. Yanlışlıkla atamadık. Ya abi niye küfür ediyorlar ya?
Blue team reversed the game score.
Yani şu serverda bile küfür etmeyin be kardeşim.
Baby Wolf.
Güzel. Red'i çekti. Gelen giden yok.
Red team reversed the game score.
Leyen Tinzinya. Bu nasıl bir silah lan?
Blue team reversed the game score.
Abi biraz herkes oyuna bir odaklansa. Ne oluyor lan?
Headshot.
Aa, bomba var.
Sneak attack. Charge to the front. Wolf. Red team reversed the game score.
Abi o ya var ya. Hadi be. Hadi be. Adama gitti lan.
Red team is now winning.
Bak şu red. Abi red bombası yüzünden yere düşüyorum ya. Yok böyle bir şey ya. Ay sinirlendim şu an. Öleceksin mi?
Headshot. Charge to the front. Wolf.
Lan nereden ateş ediyorsun? Nereden?
Red team is now winning.
Abi ben pişiriyorum, adamlar yiyor ya. Bunlar çok güçlü ya. Abi kolsuzum kolsuz.
Red team is now winning.
Nerede?
Artlist.io.
Benim bombam bana yok yani, bunun şeyi ne? Onu anlayamadım.
Red team is now winning.
Licensing reimagined.
Ultimate de aldı ya la adam bize. Ya benim karakterim de o kadar güçsüz bir karakter değil ki.
On rivalry mode.
Yapacak bir şey yok abi. Oğlum bu Tinziya Tizona. İlk defa gördüm lan Legend'ı.
Red team is now winning.
Artlist.io.
Aldık, güzel. 4 kişi alabiliriz yani. Ama ölmüyor ibneler ya. Nasıl bir teşkilata geldiysek. Legend'da oynayalım bir de.
Reimagined.
Red team is now winning. Mission failed. We lose.
Yani 4 sayıyla kaybettik ha. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Biraz oynayamadık ama en azından Uzas'la oynama şansını yakaladım diye düşünüyorum.
Artlist.io.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.